Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda canlı yayından bir ilk bakış videomuz var. Oyunun öncelikle yapımcı firması buradan teşekkür ederim. Sunan'ın oyunun ürün anahtarını gönderdikleri için değil. Karşınızda The Unholy Priest, yani Türkçesiyle İngilizcesini söylemişken Türkçesiyle lanetli rahip adı verilen, yani kutsal olmayan, genel tabiriyle lanetli rahip adı verilen, yani etraftan da atmosferden çok belli olmuyor ama lanetli rahipten kaynaklı korku oyunuyla beraberiz. Aleykümselam Kerim, hoş geldin. Ve başlayalım bakalım. Nasılmış, neymiş, ne değilmiş, ne örüyormuş, ne yaptırmış öğrenelim. Lanetli rahip. Nasılsın, iyisin Kerim Beyler, Kerim adam. <laughs> Böyle deyince bitti. Ne örüyorsun? Ne oruyorsun değil, ne örüyorsun? Ne örüyoruz? İyiyiz işte. Eğitime başla. Bastım. Ha, bu neymiş? Düzenleme istasyonuna gel. Her gün müşteriler saat sabah 8'den akşam 8'e kadar ziyaret ediliyormuş. Otur. Koltuğa otur. Oturdum. Bu ne lan? Bir dakika. Mia Young Dayton'da hipoglisemi teşhisi konmuş. Mezar taşı basit mermer, gömülme istiyormuş. Bir de tabutla gömülecekmiş. Nasıl bir şey lan bu? Bir de gelincik istiyormuş. Bu ne ya? Korku oyunu değil mi bu? İşte bu benim teyzem veya yengem, artık hangisi ise. İngilizce'de biliyorsunuz tek tabir geçiyor. Şükür hamdolsun Kerim. İyiyim. Bir şey yaptığımız yok. Anca açabildim. Fırsatı anca oldu. İşte adım atacağız falan filan. Günlüğü 1.69 dolara anlaşalım mı? Mezar taşı mı kiralayacağız? Korku oyunu diye açtık, mezarlık oyunu çıktı. Vallahi ben de öyle zannettim ama belki işler şeydir, değişiyordur. Tamam, onaylayalım. Hadi bununla uğraşıyorsun. Cesetler çürümeye mi başlıyor? Anam bu simülasyon oyunu mu oğlum? Ben harbiden korku oyunu diye aldıydım ya. Morga gidecekmişiz.
Ana. Ya. Ben simülasyon oyunu sevmem ki. Neyse yaptık bir şey. Yapacak bir şey yok. Tanıtacak. Hop donuyor. Morga gidecekmişiz. Kapıyı açtık. Morgda ne morg anasını satayım. Tepsi, ceset tepsisini çıkar. Tamam ha. S veya W basıyoruz. Tamam. Çıktı mı? Dondurucu şeye cesedi koy. Nerede ceset? İade et. Edemiyorum ki. Satın almadım ki. Ürünün anahtarı bu. Tamam. Ceset yok ki, neyin çıkartacağım ben? Ceset nerede? Alo. Bu mu ceset? Yo. E mi? Hani ceset nerede? Bu ne? Krematoryum mu? Ne bu? Yo şey. BT. Bilgisayarda tomografi. Yo, krematoryummuş lan. Anam yakıyoruz cesedi. Bring the body to the morgue, place it to the freezer tray. Dondurucu tepsinin üstüne cesedi koy diyor. Allah Allah, ceset yok. Bir de biz rahibiz yani. Rahiple ne işimiz olur bunların ya? Cenazeci olsan neyse anlarım da yani. Hoca ceset yok, ceset. Alo. Hani anlıyor musun? Ceset yok. Alo. Ceset biz miyiz? <laughs> Olabilir. Kendi kendimi gömeceğim. <laughs> Bu mu ceset? Yo. Odun lan o. Tomrukmuş. Yahu hoca ceset nerede? Alo. Ha bu muymuş? Ha buymuş. Nasıl tuttum lan ben? <laughs> Bu ne lan, böyle ceset mi taşındı? Tövbe tövbe. Hayret bir şey. Siz olun böyle ceset taşımayın aman diyeyim. Bu ne oğlum? Tıs tıs tıs. Tövbe tövbe estağfurullah. Bir de rahip olacağız ha? Abo. Lan oğlum niye tuttun onu? Dur. Heh. Tepsiyi şey yapacağız. Dur. Cesedi alma tamam. Lan oğlum tepsi git. Tepsiye gider misin? Allah Allah. Ya ben simülasyon oyunu sevmiyorum arkadaş ya. Neyse. Dondurduk mu cesedi? No, niyeden donuyor arkadaşım bu? Ne bu? Dondurucu ücret listesi, ceset listesi. Ünite 2'de ikinci şey, boyun bizi çarpsın. Neyse aldık artık, yapacak bir şey yok. Satın alındı, satın alındı, alınmadı, alınmadı, alınmadı. Oyun kastı yani, optimizasyon şeyi var. Ne? Balta mı al? Ne yapacağım baltayı? Ağaç mı kes? Anam harbiden krematoryum için şey yapacağız.
Nasıl? Hani ağaç kes. Bunu mu keseyim? Ne keseceğim? Allah Allah. Ağaç kes diyor. Bunu keseyim. Aha. Kesiyor. The Forest'taki gibi farklı yerlere mi vuracağız? Herhalde öyle olsa gerek. Aynen. Tamam. O tomruğu aldık. Oğlum The Forest oynasam tam olurmuş yani. Oha 3 tane taşıyabiliyorum. Vay anasını. Marangoz, ha marangoza götüreceğiz. Odun yapacağız. Yanabilir. Ne yapayım? Ne? Ha buraya mı koyacağız? Depo alanı. Ne istiyor? Buraya kütükleri bırak. Bıraktım. Pastı papaz. Vallahi. Ha bundan yapacağız. Sipariş ver. Abi de renkleri de var vay anasını. Vay anasını sayın seyirciler. Tabutun da renkleri varmış. Mezar taşının da renkleri var ama mezar taşı için mermer lazım tabii. Taş diyorum. Taşlar zeminde mi bulunur? Hani bu mu? Aldım. Ya arkadaş ya. Harbiden ya papazın ne işi, ne gibi böyle şeylerle işi olabilir ki arkadaşım yani? Papaz dediğin ne bileyim ben. Al. Siparişi verdik. Vermedik mi? Ha yo, mezar taşı sipariş vereceğiz. Al. Ne oldu, geldi mi? Aha mezar taşı. Ruhuna Fatiha yazdırma. <laughs> Rest in peace. Huzurla yatsın misal. Ne yapacağız şimdi, bunu mu alacağız? Mermeri nasıl bulacağız? Maden ocağı. Yo, taştan marangoz yapıverdi. Gördün mü? Tıs tıs. Tıs tıs tıs. Marangoz yapıverdi aslan. Hayret, cesedi yakmadık. Morta... Lan oğlum dur. Aman be. Lan oğlum niye açtın onu? Tut. O marangoz var, mermer ustası. Oo ne ararsan var. 10 eli 10 parmağında 10 marifet misali. Şimdi ne yapacağız? Şöyle bir çay içeceğim. Bir dakika. Ne yapacağız? Çay içeceğiz. Aynen. Ne yapacağız? Çay içeceğiz. Şimdi şunu açacağız. Cesedi içinden çıkartacağız.
Malum. Hı. Şşt, dur bakayım. Allah'ım yarabbim. Al bakayım şu cesedi. Koydum içine. Kapat. Ne olacak şimdi? Mezar işaretçisine mi? Mezar işaretçisi Q. Hangisi o? Grave marker. Bu. Aldım. Aa, bir yere mezar kazmak için şey yapacaksın. <laughs> Tut taşıyalım abi. Mezarı nereye açıyorsun? Buraya mı açıyorsun? Aç. Heh, bir de küreği alacaksın. Kazacaksın. Vay arkadaş. Vay arkadaş vay. Bir de bunun simülasyon oyununu yapmışlar ya, neyse ne diyeyim. Şunu taşı... Ha tamam. Ne yapacağız? Alacağız. Nerede mezar? Nereye götürdüm ben onu? Morgda mı kaldı? Gel bakayım sen. Ya açma şunu. Hı. Al bakalım. Tamam. Anında gömdüm. Nasıl şey yapacaksın? Sağ tık. Ha, buraya yapacaksın. Tamam, sağ tıkla yapacaksın. Toprakları alıp gömüyorsun içine. Tutucunu taşıyalım abi. Huzur içinde yat dostum ha. Diyorlar ya yabancılar RIP yazar. Rest in peace işte. O anlama denk geliyor. Bir tane daha mı? Buradan boş kazabiliyor muyum? Nasıl kazanmıyorum? Ha, buradaymış. Tamam. Mezar detayları göster. Nasıl gösteriyoruz? E. Q ile kraliçe... Ne bu? Çiçek mi? Mezar taşı. Ha, çantanın içinde mezar taşı çıkarttım. İşe bak. Niye yamuk duruyor bu? Sorgulamayın neyse. Gelincik mi alacağım? Dükkandan bir de gelincik alacağım. Ha tabii teyzesi veya yengesi için gelincik istediydi. Gelinciği koyalım. Dükkancı amca. Dükkancı amca ne örüyorsun? Hayır, gelincik istiyorum ben. Ver bana bir tane gelincik. Nerede gelincik? Hı. Al bunu. Koş. Vay arkadaş, ben korku oyunu zannettim ya la. Değilmiş. O zaman yazaymış ya. Simülatör mimülatör diye. Unholy Priest yazıyor. Lanetli rahip yazıyor. Ben de öyle düşününce şey korku oyunu sandım. Al gelincik sana. Wild wheat mi? Ha, yabani ot varmış. Onları nasıl çevireceksin? Dur. Ha, sökeceksin. Direkt böyle söküyoruz mu? Yabani otları söktüm. Sök bunu, tamam. Lan oğlum dur. Yabani ot sökeceğim. Aleykümselam Baltazar adam, hoş geldin. Allah kahretmesin beni, simülatör oyunu oynuyorum ya. Hiç sevmem ki. Şunu aldık. Doldurduk.
Ve suladık mı? Sula bakayım. Heh. Mezarını da sula verdik. Değil mi ya? Nasıl boş? Doldur. Doldur doldur. Heh. Anında eğitim bitti. Yıka bakayım bir de sula. Yıka diyorum. Gelinciğini de sula verdim. Al. Lan tamam dur. Evet. Biz de simülatör oyunu oynuyoruz. Hiç sevmem ya, neyse yapacak bir şey yok. Bir videoyu durduracağım. Evet, yani eğitim bölümü de bitirmiş olduk arkadaşlar. Oyunu anladığınızı düşünüyorum. Benden bu videoluk bu kadar. Lanetli Rahip adı verilen oyun özünde ben tahmin ediyordum ki korku oyunu olarak çıkacaktı. Ama tam aksine demeyeyim de yani korku oyunu beklerken abidik gubidik simülatör oyunu çıktı. Ben abidik gubidik diyorum çünkü simülatör oyunlarından nefret eden, sevmeyen birisiyim. Yapacak bir şey yok. Yine de firmanın gönlünü almış olalım. Benden bu videoluk bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ilk bakış videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz ve hoşça kalın.